Bir rüya. Dün gece seni gördüm rüyamda. Bir gülistanda beyaz bir gül idin. O kadar güzeldin ki etraftaki bütün gülleri sildin. Bülbüller konardı dallarına, okurlardı lisan-ı hal ile sana. Buseler kondururlardı yanaklarına. Bir tebessüm vardı yüzünde, gülücükler dağıtırdın etrafına. Bir yıldız parladı gözümde, sönmüş atılmıştı galaksinin kenarına. Çiçekler, güller hayrandı sana. Gözümü açtığımda bilsen neler neler olmuştu bana. Ne çiçekler vardı ne de o güller. Hem ben mahzundum hem de bülbüller.